Yeni mezun olduğunuz zaman neden düşük maaş ya da işte asgari ücret teklif ediyorlar? Bunlarla ilgili bilgi vereyim. Bir, e, üniversitelerin akademik eğitim görevlileri e, kendileri gibi akademik personel yetiştirmek üzere kurulu kurumlardır. Şimdi e, buradaki kurumlar kendileri gibi akademik personel bilimsel araştırma yapmak için oluşturulmuş kurumlardır. Yani size teorik, teorik olarak bilgilerin belli bir kısımlarını verirler, gerisini sizden beklerler. Tabii sizin ailenizde ya da yakın çevrenizde e, bir o meslek grubundan insan olmadığı zaman o meslek grubunun içerisinde neler yapıldığını bilmediğiniz için doğal olarak size zor geliyor. Yani o mesleği öğrenmeniz zor geliyor. O mesleğe atılmanız zor oluyor ve bir mesleki tecrübeniz olmamış oluyor doğal olarak. Bu yüzden size genellikle e, asgari ücret ya da daha altında teklifler sunuluyor maalesef.